Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Işık yansıması her seferinde böyle. İnşallah çözeceğiz bu sorunu da. Evet sevgili arkadaşlarım, burada ilk gördüğüm, bakın. Şunu göstermek istiyorum dostlarım. Görüyor musunuz? İki kişi burada karşı karşıya durmuş ama üstte de kara bulutları duruyor. Hemen üstte bir kişi daha duruyor. Sanki bu iki kişinin arasına böyle bir laf, söz ya da bir kişi girmiş diyebilirim. Arada böyle üstte bir kişi duruyor. Konuya dahil oluyor. Sanki tam böyle anlaşacakken, uzlaşacakken sanki araya böyle birileri girerek sanki böyle bir kaderi değiştirme, sizinle uğraşma, uğraşan birileri var. Yani sizi çekemeyen, kıskanan, anladınız mı? Bu özel hayatta, iş hayatında bu şekilde olabilir. Sürekli ayağınızı kaydırmak isteyen, çekemeyen birisi var sevgili dostlarım. Resmen böyle kaderinizle oynuyor diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, aslında burada şöyle söyleyeyim. Yani böyle eline küçük bir şey almış, küçük şeylerden mutlu olan, anladınız mı? Küçük şeylerden mutlu olan insanlar da sadece bana sevgi açlığını, huzur, mutluluk açlığını temsil eder. Yani bana iyi gelseler ben herkese iyi giderim. Kimsenin kalbini kırmam. Ama benimle çok fazla uğraşanlar var diye böyle hani böyle sezgisel bir gücünüz var. İstediğiniz tek şey sevgi ve saygı. Yani bunu da beceremeyen insanların sanki böyle peş peşe gelmesi sizin biraz böyle canınızı sıkmış diyebilirim. Evet, burada şöyle söyleyeyim size. Burada büyük bir şans doğuyor ama siz sanki böyle ben şansa inanmam ama kendime daha çok inanırım. O şansları ben yaratırım. O merdivenleri ben çıkarım. Anladın mı? Yani benim yaşadığım şeyler bana tecrübe olmuş. Yani ben kaderimi de şansımı da kimsenin eline bırakmam dediğiniz bir dönemdesiniz. Sanki böyle beni yıkacakları kadar yıktılar. Maddi manevi zarar uğratacakları kadar uğrattılar. Ama ben küllerimden tekrar doğacağım. Yani gerekirse böyle bir düşman ordusuyla bile savaşabilirim ama kimseye artık ben bu saatten sonra inanmıyorum. Yani acı çektim, düştüm, kalktım. Yani belki terk edilme korkuları yaşadım ama artık bunlar geçti. Yaşadığım bana yetti diyen birisi. Yani ben artık kimseyle uğraşmayacağım. Kimseyi motive etmeyle uğraşmayacağım. Ha, kendisi bilir, kendisi eder dediğiniz böyle bir zaman döngüsüne girmişsin. Sanki böyle Bu hayatta böyle karanlıkta el yordamıyla çok şeyleri başarmışsınız. Önünüzü göremediğiniz dönemler olmuş. Çünkü burada ama böyle bir aydınlığa, bir ferahlığa çıktığınızda artık yani kendine çok fazla güvendiğin bir döneme girmişsin. Bu da çok güzel sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim size. Burada bir inşaat var. Bir inşaat dediğim zaman, bir inşaat gördüğüm zaman bir evle ilgili tadilat ya da belki evde bir değişiklik, belki aldığınız bir evin tadilatı ya da yaptırmak istediğiniz, kafanıza koyduğunuz bir olay. Yani sen buradasındır, köyünde yaptırıyorsundur ya da yabancı ülkedesindir, kendi ülkende bir şeyler yaptırmak ya da evin içinde beğenmediğin bir şey var ya uzun süredir ben bunun tadilatını yaptırmak istiyorum dediğin ama yani bugünlerde böyle bir şeye girişeceğini söyleyebilirim. Böyle bir şeyin kararını vermişsin resmen böyle. Bunu söyleyebilirim. Evet dostlarım, bakın burada bir bayan var arkadaşlar. Saçlarını arkadan toplamış bir bayan var ama elini de böyle gözünün üstüne götürmüş. Bu bana şunu söyler. Yani sanki böyle içten içe üzülen, aşk acısı yaşayan, kaybetme acısı yaşayan, hani böyle benim ahımı aldı, gözyaşım onun yüzünden dinmiyor diyen birisi olabilir. Çünkü eli böyle gözlerinde, saçlarını arkadan toplamış bir bayan. Yani biraz böyle kalbi paramparça olmuş. Yani böyle nedenini bilmediği, sebebini bilmediği, emek verdiği birisinden olmuş olabilir. Yani bu gözyaşı sanki kolunu koyduğu için yanından uzaklaşan biri olmuş diyebilirim burada ama şöyle söyleyeyim, sanki böyle Allah'a havale etmiş, benim ahımı Rabbim onun yanına bırakmaz diyor. Çok fazla gözyaşı dökmüş çünkü. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir kurbağa var arkadaşlar. Arkadaşlar kurbağa gördüğüm zaman böyle hayatınızın içinden kaygan geçen bir durum, işinizle ilgili kayma, hayatınızla ilgili kayma, yani kaygan bir durum, anladınız mı böyle, ya da bir var olan bir yok olan bir insanla ilgili olabilir. Yani böyle sizi çaresiz bırakan, sanki böyle sizi karanlıkta çukur içinde bırakmış bir şey de olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, yani burada kayganlık olduğu için iş anlamında da dikkat edin, hane anlamında da dikkat edin. Böyle bir şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Çukura düşmemek için mücadeleyi de bırakmamanız gerekiyor. Kim ne söylerse söylesin. O karşınızdaki insan bir sıçrar iki sıçrar, böyle söyleyeyim. Yani siz onun aslında belki de ne yaptığını biliyorsunuz ama yakıştıramıyor musunuz, konduramıyor musunuz? Yani bilmiyorum ama senin zaten sezgilerin sana gerçeği söylüyor. Yani onun kaygan bir insan olduğunu söylüyor. Varlığına alışmışsın.
Yani onun yokluğuna alışamıyorsun, varlığına alışmışsın ama şöyle söyleyeyim, bu dünyada herkes herkessiz yaşayabilir. Yeter ki senin sağlığın, Allah insanın sağlığından etmesin. Böyle şeyler üzüle üzüle sağlığından eder bence. Yani dediğim gibi her şeyin bir çaresi vardır. Evet sevgili dostlarım, şöyle burada bakın, tam şurada sevgili arkadaşlarım, bakın görüyor musunuz? Bir balon. Bir balon ama balonun ucuna bir bıçak bağlı. Yani burada yalan söyleyen, keskin, senin canını acıtan bir şey olmuş. Yani aslında belki de neden, niçin diye sorduğun için bu yalanları duyuyorsun. Belki çok üstüne gittiğin için duyuyorsun ama böyle senin canını acıtmış belki bir yalan çıktı ortaya, bilemiyorum. Böyle biraz canın acımış ama hemen burada bakın bir yol var. Sanki böyle bir insana bir yol. Hani canın ne isterse onu yap, ben senden artık vazgeçtim dediğim bir şey de olabilir. Bu hiç fark etmiyor. Yani bunu eş sevgili olarak da hemen düşünmeyin. Yani tamam o da olabilir ama hayatınızda böyle size yalan söyleyen arkadaş olabilir. Anladınız mı? Akraba olabilir. Böyle bir insana yol da vermiş olabilirsiniz. Bu da olabilir. Yani zamanla artık onun gerçek yüzünü görüp artık dayanamadığın bir noktaya gelmiş olabilirsin. Evet arkadaşlarım bakın. Burada büyük bir kumbara duruyor ama kumbaranın içinde de bir A harfi duruyor. Hemen bakın. Keşke gösterebilsem. A harfi duruyor arkadaşlar. Maddi anlamda kazanca geçecek ya da bir birikimini değerlendirecek bir insan olabilir. Ya da adının içinde, şehrin içinde A harfi olan bir insan artık maddiyatla ilgili bir yükselmeye ya da bir birikime, artık benim bir birikim yapmam gerekiyor. Hani ben yapacağımı yaptım, vereceğimi verdim geçmişimden. Ama artık geleceğimle ilgili doğru kararlar vermem gerekiyor diyen birisi olabilir sevgili arkadaşlarım. Hani bu şekilde de algılayabiliriz bunu. Evet arkadaşlar, şimdi tabağıma bakıyorum. Evet, şöyle bütün sıkıntılarınız gitsin inşallah. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada <clears throat> bir geniş böyle büyük bir yol var ama yolun üstünde bir insan duruyor. Elinde bir anahtarla bekliyor. Bir anahtarlı bir çözümünüz olacak ya da gidip böyle bir işle ilgili çözümleyemediğiniz ya da Ülkeyle ilgili çözümleyemediğiniz, bilemiyorum. Yani bir anahtar birisinin elinde. Yani size bir konuda yardımcı olacak birisi verdiği sözü yerine getirecek olabilir. Size bir kapı açacak olabilir arkadaşlar. Evet, burada da sanki böyle bazı kurallara dik başlık yapan, baş kaldıran birisi var. Yani artık belki iş hayatı, belki özel hayatı bilmiyorum ama ben artık bu kurallardan bıktım. Hani ben artık duygularımı bastırmaktan bıktım. Uğraşmaktan bıktım. Yani hep ben mi? Hep ben mi? Niye karşıdaki insanda biraz yapıcı olmuyor, biraz verici olmuyor gibi böyle sanki bir kurala karşı geleceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ne diyeyim sevgili dostlarım. Evet, burada da elinizde bir havlu var arkadaşlar. Havlu bir şeyi temizleme ya da bir kişiye haddini bildirme. Anladınız mı? Yani böyle karşınızdaki insanı sanki böyle elinden o havluyu havlu attırıyorsunuz. Yani orada bir olay kanıtlanacak. Belki bir dedikodu, belki size atılan bir iftira, anladınız mı? Belki çevrenizdeki insanlara bir söz söyleme, had bildirme. Evet, burada da bakın bir kalp var arkadaşlar. Böyle kalbi tepede tutuyor. Yani kalbi tepede tuttuğu zaman birine aşık olduğunu söyleyeceğini ya da birinin ona aşık olup söyleyeceğine şahit olabilir arkadaşlar. Yani burada yeni bir aşk doğuyor diyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.